Merhaba sevgili dostlar, hayırlı günler ve güzel ve güzel günler, güzel gülüşler ve huzurlu ruh halleri diliyorum, temenni ediyorum sizin için. Ve videoya başlamadan önce tekrar hatırlatmak istiyorum ki bu yaptığımız konuşmalar veya tavsiyeler kesinlikle tavsiye niteliği taşımamaktadır. Sadece bir fikir beyanı olarak görmek gerekir ve hiç kimsenin yaptığı yatırımdan mesul olmadığımızı ve bizim sözlerimize bakarak da herhangi bir yatırıma, büyük yatırımlara veya küçük yatırımlara kalkışmamanızı ümit ediyorum, temenni ediyorum. Bunlar sadece kendi yatırımlarımızın sesli fikirsel halleridir. Bunu bilerek bu videoları dinlemenizi temenni ediyorum. Ve videoya beğenip kanala abone olursanız da ayrıca memnun olurum, mutlu olurum diyelim ve videoya başlayalım. Altın son günlerde biliyorsunuz çok güçlü hareketler ve çok güçlü aşağı doğru ivmelenmeler oluştu ve bu ivmelenmeler bazen bizi korkuttu, bazen bizi ürküttü ve bu ivmelerin ne kadar süreceği hepimiz tarafından merak konusu. Görüyoruz ki altının aşağı doğru ivmelenmesi ufak tefek zikzaklarla oluştu ve bu ivmelenmeler bizi aşağı yukarı şu trend destek çizgilerinde sabit bıraktı ve bu sabit noktalarda daha da aşağı gidebilirse bile bizim bu bölgeye kadar, yani 1800'ler civarına kadar aşağı yönlü zikzak çizme ihtimalinin şu an olduğunu görmek gerekiyor. Ama ben yine de o aşağılara kadar değil de bir anlamda bunun küçük zikzaklar olduğunu ve bunun bu şekilde ve bu şekilde ve bu şekilde oluştuğunu devam ettiğini görecek olursak bizim buradan yukarı doğru bir hareketle tekrar buradan aşağı doğru bir hareket ve muhtemel ki bu zikzakların bu direnç noktasına kadar, bu bölgeye kadar devam edeceğini ve bu kanalda biraz kendini sabit tutup ondan sonra biraz daha yukarı doğru meyilleneceğini görmekteyim ve bu şekilde <clears throat> benim okuduğum kadarıyla grafiklerin dili bu şekilde söylüyor. Ve bunu sadece altında değil, sadece tabii ki gümüşte de aynı şekilde söyleyebiliriz. Hemen hemen birbirine yakın şeyler, ivmeler içeriyor. Çünkü altın ve gümüş aşağı yukarı meyli birbirine aynıdır. Birbiriyle senkron hareket ettiği için gümüşün de bu şekilde yönünü görüyorum ve ivmelenmenin bu şekilde devam edeceğini tahmin ediyorum. Peki dostlar, bu altın ve gümüşte çizgiler bu şekildeyken biraz daha Belki ilerleyen zamanlarda bize yön ne olacak? Peki Kasım bitti, Eylül bitti, Ekim bitti. Kasım'a doğru bize ne gösterecek bu grafikler diye soracak olursanız. Biz şu an malumunuz üzere Eylül ayını bitiriyoruz ve aylık kapanışı şu an dört gözle gözlüyoruz. Ve Ekim ve Kasım ayları içerisinde bu döngü kısa da olsa devam edeceği tahmininde bulunuyoruz. Ve bu tahminim ister o bir şekilde daha önceki tahminlerimin tuttuğunu defalarca siz de şahit oldunuz ama bunların bir şekilde buradaki çizgilerde ne kadar kalıcı olduğuyla ilgili ya da bu zikzaklar ne kadar devam edeceğiyle ilgili benim de bazen şüphelerim oluşuyor. Çünkü biraz daha yüksekten, biraz daha geriden bakmak gerekiyor bu ortamda ve geriden baktığımız zaman fotoğrafın çok daha net bir girisi, çok daha net bir görüntüsünün olduğunu görebiliyoruz ve bu çizginin, bu trend çizgisinin aşağıdan yukarı doğru, hatta şunu <clears throat> sileyim, düzgün bir lazer çizgi çizecek olursak bunu çok daha güzel herhalde yapmış oluruz ve buradan baktığımız zaman bizim buraya doğru mailden yönelen güçlü bir alttan gelen destek çizgimiz var. Trend çizgimiz var. Ve bu trend çizgisi bu destek bölgelerinin her birinin üzerinden geçerekten yukarı doğru meylediyor. Ve bu destek çizgisi bizim ileriki zamanlarda karşımıza nelerin çıkabilip nelerin çıkamayacağını veya kesişim noktalarını aşağı yukarı bir çizgide bize söylüyor. Ve bu çizginin bize söylediğine bakacak olursak bizim yine aynı şekilde bu trend çizgisinin, bu bölgenin kesişme noktası olduğunu ve buradan zıplayıp tekrar yukarıdan doğru bir gelip buradan bir ihtimal buraya doğru meyledeceğini ve yine dönüşüm noktası olduğunu, bir şekilde destek bölgesi olarak buranın çalışacağı, 1800'ler bölgesinin destek bölgesi olarak çalışacağını ve buradan sonra yukarı doğru büyük adımlarla ilerleyeceğini çok net bir şekilde görebiliriz. Uzaktan bakınca, büyük ölçekte baktığımızda altın için bu düşüş dalgalarının çok yüzeysel, çok bölgesel olduğunu ve yükseliş dalgalarının için bir ivmelenme yaratacağını kesinlikle söyleyelim buradan. Peki gümüş için de aynı şeyi söylüyor muyuz? Evet sevgili dostlar, daha önce çektiğimiz zaten bu destek çizgileri, Trend çizgileri aşağı yukarı hep çalışıyor, hep çalışacak ve bu çalıştığı süreçte bizim kendi ayrıca bunun üzerine şey yapmamıza gerek yok. Ben ayrıca şu an gümüşte de vakit de kaybetmek istemiyorum işin açığı. Şu an konumuz altın olduğu için ben altında özellikle durmak istiyorum. Ve sevgili dostlar, bu altındaki bu aşağı yönlü çizgilerin, aşağı yönlü büyük çöküşlerin sebebini soracak olursanız bana, DXY'nin yukarı yönlü hareketinin bir şekilde bunlara sebep olduğunu çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Hepimiz aşağı yukarı bu işle biraz zaman ayıran insanlar bunun doğrudan DXY ile ilgili olduğunu görecektir. DXY'nin ilgisi nedir diye soracak olursanız ayrıca anlatayım. Hiç yorulmam. Sevgili dostlar, DXY biliyorsunuz ki Amerikan Dolar Endeksinin gelişmiş ülke para birimlerine karşı kıyası, yani onlara karşı dolar endeksinin gidişatı ve değeri, yani kıymeti veya kıymetsizliğini belirten bir ayraç, bir grafiktir. Ve bu grafik bize doğrudan altın grafiğiyle ve gümüş grafiğiyle ters orantılı ve dolayısıyla da petrolle de doğru orantılı bir şekilde çalışan bir sistemdir, para grafiğidir DXY. Ve bu DXY'nin bize hali hazırda daha önce çizdiğim grafiğin tam kesişim noktasında olduğu için de buranın bir dönüm noktası olduğunu, dönüm noktası olarak çalışacağını belirtmek isterim yukarıdan aşağı doğru. Çünkü sevgili dostlar, burada küçük bir grafiğimiz var ve hali hazırda Eylül ayındayız. Ve Eylül ayında Amerikan kapanışını görüp Amerika'nın borsa kapanışına DXY bazında baktığımız zaman muhtemel bunun aşağı yukarı yönünü tayin edecek. Ancak Eylül ayından öte Ekim ayının da bize bu çizgilerin yukarısında çıkıp çıkma ihtimali bize çok şey anlatacaktır. Aksi takdirde aşağı yönlü kalkıp da gelecek ay aşağı yönlü kalırsa bizim aşağı yönlü meylimiz devam edecektir deyip özellikle altında ve gümüşte bir şekilde düşüşün sonlandığını söyleyip artık DXY'nin de yön değiştirdiğini ve DXY aşağı ise altın yukarı deyip bir şekilde yönümüzü yeniden tayin edebiliriz. Ancak DXY'de özellikle yukarı doğru yeni bir yol tayini çıkıp da tekrar bizi yukarı 120 liraya götüren bir grafik ortaya çıkarsa, ki ben bunu temenni etmiyorum, bizim artık hem altında hem gümüşte hem de borsalarda, hatta Bitcoin'de, Bitcoin özelinde çok daha büyük bir çöküşler beklediğimizi daha önce de belirttik. Ve bu DXY'nin yukarı yönlü hareketi bize aşağı doğru çok büyük Ve çok büyük özellikle altında ve gümüşte kayıplara kapı aralayacaktır ve bunu tabii ki temenni etmiyoruz ve umuyorum ki bunlar altının dönüş noktaları tam olarak buralara olsun ve DXY'de geri dönüş olduğu gibi altında da bir şekilde geri dönüşler yukarı doğru DXY aşağıya dönsün ve altın için yukarı dönüş artık yavaştan hareket bulsun ve güzellikler sizinle olsun diyelim. Pek de fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ne bir mana içerir ne de bir dolu dolu söz etmiş oluruz buradan sonrasında pek fazla konuşursak. Dostlar, kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle, güzellikle kalın. Sevgiler, selamlar.